İyi günler Neboş Hanım. Ay kusura bakmayın dilim sürçtü. Benim kızımın adı da Neboş ya.
Ay ne boş kadar başına taş düşsün.
Nebahat Hanım bir emanetim olacak da burada durmasını istiyorum. Okuldaki en büyük oda sizin malum. Çocuklar. Huu, çocuklar getirin getirin. Buyurun şöyle geçin.
Aa, bu da ne böyle?
Geçin geçin. Bakın Nebahat Hanım ben Başak Burcu'yum. Yani anlayacağınız çok titizim. Şimdi burada üzerime bir şey döküldü diyelim. Kaza bu. Dökülmez mi? Dökülür. Dökülür mü?
Dökülür.
Heh, ben de onu diyordum işte. Diyelim ki döküldü. O zaman ne yapacağım? Üzerimi değiştirmek için ta kalkıp eve mi gideceğim? Hayır, sonra dersim falan boş geçecek. Yani ben okulu, sizi, çocukların eğitimini düşündüğüm için buna bir formül buldum. Teşekkürler çocuklar, buyurun. Birkaç parça kıyafetimle minik bir dolap getirdim.
Aa, delirdiniz mi canım? Koca dolabın odamda ne işi var?
Aa, duruversin canım şu kenarda, ne olacak?
Oldu olacak yatak odanızı da getiriverseydiniz bari.
Yok, o kadar da değil. Aa, aslında cevizden yapılma büyük bir dolabım var. Onu da getirecektim ama çok ağır olacak diye kalsın dedim.
Siz kesinlikle keçileri kaçırmışsınız. Bu dolap burada duramaz.
Bal gibi durur.
Duramaz.
Durur.
İleri gidiyorsunuz ama. Dolap duramaz diyorsam duramaz.
Bir saniye. Alo? Fikri amcacığım nasılsınız?
Tamam, dursun bakalım.
Hiç, öylesine aramıştım. Yok yok, okulda her şey yolunda. Sayenizde Fikri amcacığım, iyi günler.
Bak oğlum, işte bu motor en iyisi. 18'ime gireyim, kesin bundan istiyorum ben.
Ne yapacağım?
Yuh be, şuna bak. Uçak gibi. En son model oğlum. Bak şuradaki de sayılı üretiliyormuş. Dünyanın en güzel motosikleti bunlar.
Bak bak bak. Bu iki motosikletten yararlanılarak üretilen 2008 modeli de burada. Çok güzel abi. Asıl motor bu işte.
Ya süper.
Ne dergisi o?
Sizin ilginizi çekmez. Motosikletlere bakıyoruz da.
Neden çekmişsin? Kız olduğumuz için mi?
Yani.
Kızlar şu adama bakın. Ay gerçekten çok yakışıklı. Çizmelerine bak şunun. Ne marka acaba? Okuyabiliyor musunuz?
Buyur işte.
Ya dur çekme.
Ya Can önüne baksana ya.
Verin şunu. Motora bakıyoruz biz, adama değil.
Ya gitmeyeceğim işte anneanne, gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin. Yürü.
Ya çok sıkılıyorum ama ne olur ya.
Beni ilgilendirmiyor. Annene söz verdim.
Madem sen beni zorla okula getiriyorsun, ben de kendimi attırmak için her şeyi yaparım. Ah, bu dolap da ne böyle? Herhalde yeni gelmiş. Şunu bir açalım. Bakalım ne yapabiliriz? Aha.
Anladınız mı beni? Bir daha kesinlikle görmeyeceğim.
Evladım, müdürü nerede bulabilirim?
İşte orada.
Peki öğretmenim.
Aman Allah'ım. Eğer bu erkekse benim önceki üç kocam yaratık olmalı.
İyi günler hanımefendi.
<laughs> İyi günler.
Sizinle özel olarak görüşebilir miyiz?
Ay ne demek? Buyurun buyurun. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim. Çok şekerli yaptım. İstediğiniz gibi.
Teşekkür ederim.
Ay böylesini şimdiye kadar görmedim. Bir Şemsi'ye bak, bir de buna bak. Şemsi pısırığın teki. Oysa bu öyle mi? Adam gibi adam. Maşallah Allah özenmiş de yaratmış. <laughs> Buyurun efendim. Sizi dinliyorum. Emrinize amadeyim.
Efendim.
Ay gördünüz mü? Dökülür dedim. Bakın döküldü işte. Aa, merhabalar Belgin ben. Ay üzerime çocuklar meyve suyu döktü de şuraya. Bakın şuraya.
Oo.
Şuna bak şuna, nasıl da kırıtıyor adamı. Sinir oluyorum şu kadına.
Müsaadenizle.
Daha önce söylediğim gibi burası benim eski okulum. Pek çok hatıram var burada. İzin verirseniz birkaç gün zaman geçirmek istiyorum.
Hay hay efendim, istediğiniz kadar. Okul sizin.
Aa!
Ah.
Ay ödümü kopardın çocuğum.
Aa, Pınar, senin ne işin var orada?
Yani
Çocuğum. <laughs> Ne yaptın sen?
çok kötü bir şey yaptım değil mi?
Evet canım.
Ne var canım bunda? Çocuk oynamak istemiş. Bu kadar büyütmeyin.
Tabii canım.
<laughs>
Ne yani? Ceza vermeyecek misiniz? Şu hale bak, makyaj malzemelerimi, elbiselerimi ne hale getirmiş.
Evet, çok kötü bir şey yaptım. Beni okuldan atın en iyisi.
Aa, yok canım, daha neler. Siz de okula bunları getirmeseydiniz. Buyurun. Size okulun yeni halini göstereyim.
Çok memnun olurum. Buyurun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçekten benim zamanımdaki bina ile hiç ilgisi kalmamış.
Emre gel gel. Emre gel bak sana ne göstereceğiz.
Aklınca beni mi izliyor bu çocuk? Belki de babası tembih etmiştir. Aman bu yakışıklı aslan gibi adam varken ona mı kaldım ben? Yavrum neden derste değilsin sen?
Öğretmenim sizin için bir hediye yapmıştım da onu vermek istedim size. Artık beni okuldan atar herhalde.
Ah bu çocuklar ne şekerler değil mi? Aram hepsiyle öyle iyi ki. Nebahat öğretmen diye eteğimin dibinden ayrılmazlar işte böyle. Ver bakayım canım. Canım benim. Canım benim. Ne kadar da şakacısın.
Kızmadınız mı?
Aşk olsun. Benim şakadan nasıl hoşlandığımı bilmiyor musun canım? Ay çok güzel bir hediye. <laughs>
İzninizle dersliğe girip ders dinlemek istiyorum.
Ay ne demek? Buyurun hay hay.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. <laughs> Pınar, <laughs> hemen buraya gel. Ay delireceğim. Çok hoş adam. Of. Tarzlarımız hiç uymuyor ki. Şuna bak. Eski moda giyinen kadınlar gibiyim. Acaba bana göre bir şeyler var mıdır? Ay. Ay, şuna bak. Of, of, olmuyor. Ay, of çok küçük, çok küçük. Ya, of, of, olmuyor.
Şoker! Şoker!
Şoker! Yüce Şoker!
Şoker!
Ne oldu be?
Sana çok kötü bir haberimiz var.
Ne oldu?
Gubar! Gubar laneti yaklaşıyor.
İmdat!
O da ne be?
Aa, Gubar lanetini bilmiyor musun Sayın Yüce Başperimiz?
Yo.
Gubar 1000 yıl uyuyup bir gün uyanan bir devdir. Uyandığı zaman da oyuncaklar dünyasına gelip Kendine kurban olarak başperi alıp gider.
çok korkunç.
Nasıl yani? Uyandı mı şimdi diyorsun?
Neredeyse uyanmak üzeredir. Onun uyandığını belirten üç işaret vardır. Birincisi konuşan girdap, ikincisi sırnaşık yıldırım, üçüncüsü de yılışık kargalar.
Ne yapacağız?
Yılışık kargalar mı? Anneciğim ne diyorsunuz siz ya? Şu hale bak. Sadece bir günlüğüne başperi oluyorum. Başıma bunlar mı gelecekti? Oyuncaklar aşkına. Çok tırsıyorum ben.
Biz de tırsıyoruz. Çok tırsıyorum.
Bari şu taşla şüphelerini çıkarayım da. Kumar geldiğinde benim başperi olduğumu anlamasın. Çok tırsıyorum ben. Çok tırsıyorum ya. Ha, Korfo. Konsey başperiliği Kulina'ya geri devretmemi kabul etti mi?
Maalesef gün batmadan böyle bir şey söz konusu değilmiş.
Eyvah. Kumar gelip beni abi yapacak. Löp diye yutacak.
Zavallı Şoker.
Kubar geliyor.
Tırsıyorum. Çok tırsıyorum.
Şunu da götüreyim.
Sen de kimsin?
Ben Kabaka'yım. Gubar'ın elçisi. Buraya seni Gubar'a götürmeye geldim.
Ya ben başperi falan değilim. Onun yerine bir günlüğüne vekaleten duruyorum. Ne olur beni götürme. Kıyma bana. Götürme beni.
Gubar'ın emri bu. Götüreceğim. Götüreceğim, gel bana yakışıklı.
Gelemem, işim var. Götürme beni. Götürme. Götürme.
Şoker kendine gel. Şoker.
Nasıl da korkuttuk ama.
Çok yakında ondan kurtuluyoruz.
Çünkü acayip tırsıyorum.
Evet çok tırsıyorum. Ay, kubar geliyor. Kaçın, kubar geliyor.
Kumar, kurbanın olayım. Gelme. Lütfen gelme. Kumar ben Vekaleten bakıyorum dedim ya.
Evet ya.
Ay çok komik.
Kulina gelince gelirsin, onu alır gidersin.
<laughs>
Hem onun eti benimkinden daha lezzetlidir belki de. <laughs>
Kubar seni çağırıyor.
Ya ben burada değilim ya. Bak yokum işte. Bu patates çuvalı. Bak.
Patatesmiş.
Patates. Anneciğim. Sırdaşık yıldırım. Kumar çok yaklaşmış olmalı. Kumar.
Şoker, kendini bizim için, oyuncaklar dünyası için feda etmen çok onurluca.
Ne yapalım? Kaderim böyleymiş.
Kadersiz Şoker.
Sana son akşam yemeğini getirdik. Afiyet olsun.
Evet. Ayran da verin bari.
Hay hay efendim.
Ye ye, çekinme.
Buyurun.
Kumar da beni böyle yiyecek değil mi? Bu salatalık gibi.
Evet. Kahraman Şoker. Sen bizim bir tane imparatorumuzsun.
Kahraman Şoker.
Kahraman Şoker.
Kahramanımız.
Kahraman.
Buyurun. Aa.
Pardon hocam. Dersinizi dinleyebilir miyim acaba?
Tabii memnun olurum. Buyurun. Evet arkadaşlar. Hep birlikte yazalım. Ne diyorduk? Evet, maddenin üç hali vardır. Katı, sıvı ve gaz. Arkadaşlar, maddenin üç hali, dünyanın bin bir türlü hali vardır. Evet, neymiş maddenin üç hali sayalım bakalım. Katı, sıvı, gaz. Evet arkadaşlar, katıya örnek verelim. Buyurun.
Buz.
Hı hı. Sıvıya kim örnek verir?
Su.
Aferin.
Bana bak, Yağmur'un saçını çekip duruyormuşsun. Seninle çok kötü görüşüyoruz ona göre.
Hadi ya, kaç kişiyle görüşeceksin?
Öğretmene söylerim bak.
Söylersin tabii, pis ispiyoncu. Bileğine güveniyorsan gelsene.
Emre, konuşma bakayım.
Aa, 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 hop hop.
Saçımı bırak.
Bana bak. Sen çok oluyorsun ama.
Ne diyorsun ya? Sıkma canımı.
Aa, aa, aa. Seni öğretmene söyleyeceğim.
Söyle söyle, bir de kahve söyle. Sen busun oğlum işte, korkak bir tavuksun.
Ben tavuk falan değilim.
Tavuk, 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 tavuk. Tavuk, tavuk.
İyi misin Emre?
Ya gördün işte, benimle dalga geçti. Babam bir de öğretmene söyle diyor. Uf.
Ne haber?
Ağlamak ayıp bir şey değil delikanlı. Hem sen kötü bir şey yapmadın ki. Sadece kız kardeşini korumaya çalışıyordun.
Evet ama babam bunu anlamıyor. Sakın kavga çıkarma. Bir şey olursa öğretmenine söyle diyor. O zaman da korkak tavuk oluyorum işte.
<laughs> Biliyor musun? Benim de bir oğlum var. Ortaokuldayken bir sevgilisi vardı Esra diye. Ama okulun belalısı kızı sürekli rahatsız ediyordu. Oğlum bana ne yapacağını sordu. Yanına git dövüş dedim, korkak olma. Kavga bu. Dayak yemek de var, dayak atmak da. Öyle değil mi yani?
Oğlunuz ne yaptı peki?
Kavga etmedi. Anasına çekmiş işte. Ne yapayım?
Benim babam şiddet çok kötü bir şey diyor. Kavgadan nefret eder.
Delikanlı korkmaz oğlum. Karşındakine korkmadığını göstermen lazım. Yeter ki ilk yumruğu sen atma.
Ama babam bunu duyarsa bana çok kızar.
Bir şey yapmaz. Seni anlayacaktır.
Olmaz mı?
En fazla dayak yersin. Ama korkma. Kendini ve sevdiklerini korumak zorundasın.
Dövebilir miyim?
Cesaret neden korktuğunu, neden korkmadığını bilmektir. Cesaret saldırmak değildir. Korkunu yen demiyorum ama korkuna hükmedebilmeyi becerebilmelisin. Anladın mı Çekirge?
Anladım usta.
O zaman Allah ne verdiyse girişirim artık.
Fazla da abartma ama.
İstesem de abartamam. Çocuk benim iki katım.
Demek adın Emre. Benim de Emre adında bir torunum var biliyor musun?
Ya öyle mi?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Derse gitmem gerek. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Benim güzel torunum.
Köpek balığı böyle böyle gidiyordu. Bir görsen çok güzeldi ama biraz korktum. Aa, aa, aa.
Can! Sen çok oldun artık.
Emre yapma. Ya bırak Emre. Emre kendine gel.
Görürsün sen. Emre çok fena dövdü çocuğu.
Şaka mı bu ya?